Benim adım Kömür. Masal ormanında yaşıyorum. Ama ormanın diğer sakinleri tarafından dışlanıyorum. Artık kimse benimle konuşmuyor.
Sincap kardeş, günaydın. Günaydın yeşil kurbağa. Ne güzel bir gün.
Benim adım Kömür. Masal ormanında yaşıyorum. Ama ormanın diğer sakinleri tarafından dışlanıyorum. Artık kimse benimle konuşmuyor. Kurbağacık bile beni umursamıyor. Oysa bana hiç böyle davranmıyorlardı. Of, çok yalnızım. Kızıl tilki gibi çekip gitsem mi acaba?
Elif, ben ormandaki dostlarımızı çok özledim.
Ormanı. Ben de özledim Can.
Biraz hızlanalım.
Evet, hızlanalım. Orman çok güzel görünüyor.
Hayvanlar az sonra karşımıza çıkmaya başlar.
Can. Bakalım karşımıza ilk önce kim çıkacak? Hey, bak bizi kim karşılıyor Can.
Elbette ben çıkacağım. Sizi en çok kim bekler?
Günaydın Kömür. Keyifsiz görünüyorsun.
Günaydın çocuklar. Orman çok can sıkıcı. Nereye gidiyorsunuz?
Kömür, keyifsiz görünüyorsun.
Evet, çok mutsuzum. Kimse benimle konuşmuyor.
Hiç kimse mi?
Evet, tavşan, kaplumbağa, kurt, ayı, ormanda kim varsa. Kurbağalar bile.
Bu işte bir gariplik var. Sen bir haylazlık yapmış olmayasın.
Hayır, ama bazen küçük şakalar yapıyorum.
Arkadaşlarının hoşlanmadığı şakalar mı?
Benimle hiç konuşmuyorlar. Aralarına bile almıyorlar.
Onlarla konuşmamızı ister misin?
Ama ben onlara ne yaptım ki?
Tamam, biz ormandakilerle konuşalım, hallederiz. Umarım büyük suçların yoktur.
Tavşancık, sizin de bir sorununuz var galiba. Böyle üzgün görmemiştik sizi.
Evet, karga kömür ile başımız dertte.
Kömür size bir kötülük mü yaptı?
Hem de ne kötülük. Hiç sormayın.
Kömür karga size ne yapabilir ki?
Sahiden Kömür size ne yapabilir ki?
Kömür sadece bize değil, ormanda bütün hayvanlara rahat vermiyor. Bakın size anlatayım.
Vay canına, haylaza bak sen. Bir de yalnız kalmaktan şikayetçi. Biz onunla konuşup halledeceğiz, merak etmeyin, tamam mı?
Hadi hoşça kalın Pamuk Prensesler.
Güle güle, size güveniyoruz.
Bugün orman çok dertli.
Evet, bak Sincap da bizi bekliyor.
Hoş geldiniz, biz de sizi bekliyorduk.
Palamutçular, sıkıntınız nedir? Kömür mü yoksa?
Ne oldu? Ormanda palamut mu bitti?
Siz aç mı kaldınız?
Kim palamutlarımızı yok ediyor? Kışlık yiyeceğimiz kalmadı.
Jen, ne diyorsun? Halledebilecek miyiz?
Hallederiz, hallederiz. Günaydın arkadaşlar.
Günaydın güzeller. Nasılsınız?
Günaydın çocuklar. Hoş geldiniz. Ormanın başı dertte. Kömür karga kimsede huzur bırakmadı. Yargıç baykuş bile çözüm bulamadı.
Evet, yargıç baykuşu da takmıyor. Aslan kraldan korkmuyor.
Zavallı kirpiye yapmadığını bırakmadı. Benim de armutlarımı parçaladı. Onu bir yakalarsam.
Kurbağayı yemekle tehdit ediyor. Kimse onunla konuşmuyor.
Bu kömürün yaptıkları ormana sığmaz olmuş.
Ama o yine de yaramazlıktan geri kalmıyor. Kral Aslan Şahin'e emir verdi, yakala getir diye. Biz de aramıza almamaya karar verdik.
Kaplumbağacık sana nasıl kıyar o kömür? Demek kömür seni yiyeceğini söyledi. Ben gösteririm ona.
Sizin anlayacağınız bu karganın ormanda kötülük yapmadığı kimse kalmadı. Bakın daha neler yaptı.
Yüzünüz niye asık? Orman ahalisinin anlattıkları hoşunuza gitmedi değil mi? Onlar zaten beni sevmiyorlar.
Kömür, hiç de güzel şeyler yapmamışsın.
O nedenle de güzel şeyler duymadık.
Ama hayatları çok sıkıcı geçiyor. Biraz neşelendirmek istedim.
Sen yaptıklarına şaka mı diyorsun? Tüm hayvanları canından bezdirmişsin.
Üstelik başım büyük dertte. Aslan Kral seni yakalaması için Şahin'e emir vermiş.
Şahin beni parçalar. Ne yapmalıyım?
Sanırım büyük bir ceza alacaksın. Bence yapabileceğin tek şey...
Yapacağın tek şey orman ahalisinden tek tek özür dilemektir.
Mesela özür dilemeye bu sevimli kurbağacıktan başlayabilirsin.
Çocuklar haklı. Şahin tepeme binmeden ben gidip herkesten özür dilemeliyim. Arkadaşlar, Kirpi kardeş, kaplumbağa dede, hepinizden özür dilerim. Ayı amca, çok özür dilerim. Bir daha armutlarına hiç dokunmayacağım. Sevgili tavşanlar, size çok rahatsızlık verdim. Bir daha asla olmayacak. Çok özür dilerim. Kirpi kardeş, beni affet. Bir daha seni rahatsız etmeyeceğim.
Oh be! Artık huzur içindeyim. Çok iyi arkadaşlarım var. Hepsi beni affetti. Benim adım Kömür. Masal ormanında yaşıyorum. Ama ormanın diğer sakinleri tarafından dışlanıyorum. Artık kimse benimle konuşmuyor.